Sonuçta samimi ortam ya.
Aynen, rahat bir program. Gelişine.
Şey ya, ha- haberleri konuk almışım gibi abi. <laughs> Değil mi?
Adam zaten yakışıklı, şey gibi, heykel gibi.
Herkese merhaba. Pop Soru devam ediyor. Bugünkü konuğumuz Mehmet Yılmaz. Hoş geldin Mehmet.
Hoş bulduk Tevruz abi.
Seni biraz tanıyalım. Pop Soru'ya ilk defa katılıyorsun çünkü. Kimsin, nesin? <laughs> L G S'yi kazandın mı kardeşim? E tamam, öyle söyle, direkt söyle.
Kazandım abi. Tamam abi öyle desene ya.
Nasıl buldun Pop Soru'yu? Zor mu soruyoruz? Bazıları çok kolay abi soruyorsunuz diyor. Bazıları zor diyor.
Bence kolaydı ya.
Kolay mı? Peki.
Yani izlediğime göre arkadan kolaydı bence.
Gö- göreceğiz şimdi. Kolay dedim Mehmet, bakalım. Başlayalım mı?
Başlayalım abi.
Formatı biliyorsun.
Yok bilmiyorum.
Peki.
Yani izlediğime göre arkadan kolaydı bence.
Gö- göreceğiz şimdi. Kolay dedim Mehmet, bakalım.
Alfabetik sıraya göre yirmi altı, yirmi sekiz evet, soru soruyoruz ve cevabını baş harfini söylüyoruz. Senden doğru cevabı bilmeni, bilemiyorsan pas demeni, onu da bilmiyorsan <laughs> abi.
Başlıyoruz.
Tamam.
Bir ülkede din, dil, ırk olarak baskın olan halka mensup olmayan topluluklara ne ad verilir? A.
Bilmiyorum. Pas.
Pas mı? Bilmiyorum. Bilmiyorum dersen cevabını söyleyeceğim.
Bilmiyorum.
Pas dersen bir daha geleceğiz oraya.
Bilmiyorum.
Yani beklesen de çıkmaz mı diyorsun? <laughs> Azınlık.
Ha tamam.
Halbuki çok kolay. Bazen olabiliyor. İlk soruda nazarlık olsun bu.
Tamam.
Böyle yakışıklı gördünüz şimdi. Maşallah deyin lütfen, rica ediyorum yani. Osmanlı'nın gelişmesi için batıya ayak uydurması gerektiğini savunan fikri akıma ne ad verilir?
Batıcılı.
Batıcılık doğru cevap. Kur'an-ı Kerim'in yirmişer sayfadan oluşan her bir bölümüne ne ad verilir? C.
Hmm.
Süren doluyor.
Cüz.
<laughs> Çok güzel. Eğimli arazilerde biriken kar kütlelerinin iç veya dış kuvvetlerin etkisiyle yamaçtan aşağı hızla kayması olayına ne ad verilir? Ç.
Çiğ mi?
Evet, o i değil de I olacak diye biliyorum ama Ç, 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 Ç.
Çığ. Çığ. Çığ.
T D K Ç. Bu sorular L G S'de arkadaşlara çıkacak. Tam telaffuzunu doğru yapmamız lazım Mehmet. Ç.
Tamam.
Ç.
Oldu mu abi?
Senden duyalım. Ç değil, Ç. Ç. Devam ediyorum. Cebirsel ifadelerdeki X, Y, Z gibi harflere verilen genel isim nedir? D.
D.
Evet.
Çığ.
Devamlı.
Ee, bir dakika.
Onlar ne oluyor? Ne olduğu belli değil ki. Ne o yani?
Pas abi, pas abi şimdi.
Pas. Bu aklına gelecek senin. E. Göktürklerin bir bozkurdun yardımı ve korumasıyla yeniden doğuşuna ilişkin bir destan olan Türk destanının adı nedir? E. İki kelime.
Ee, bilmiyorum.
Ergenekon destanı.
O ne ya?
Eski Mısır hükümdarlarına verilen isim nedir? F.
Ee, Firavun.
Doğru. Kutuplardan bastırılmış bir küre şekline benzer.
Geoid.
Doğru. Hangi Atatürk ilkesi Türk toplumunda birey, aile, zümre ve sınıf egemenliğinin olamayacağı, bütün millet bireylerinin yasa önünde eşitliği esasına dayanır? H.
H.
Hep beraber
Ee,
İnkılaplar, Atatürk ilkeleri, hatırlatıyorum üniteleri. Bir tanesi bu konuyla ilgili.
halkçılık.
Evet.
Sıcaklıkları farklı iki madde arasında alınıp verilen enerji türüne ne ad verilir?
Isı şaklı, ay, ısı alışverişi.
Isı doğru. Birinci Dünya Savaşı'nda savaş esnasında ittifak devletleri bloğundan itilaf devletleri bloğuna geçen devlet hangisidir?
İtalya.
İtalya. Yerin derinliklerindeki kayaçlar içinde birikmiş olan ısı enerjisini taşınarak rezervuarlarda, rezervuarlarda, <laughs> rezervuarlarda ne bileyim illa bunları koyacaksın ya. Yerin derinliklerindeki kayaçlar içinde birikmiş olan ısı enerjisinin taşınarak rezervuarlarda de depolanması ile oluşmuş sıcak su, buhar ve kuru buhar kaynağına ne ad verilir? J iki kelime.
Ee,
Soru çok yordu beni yalnız. Pas mı diyelim?
vallahi bilmiyorum.
Ha, direkt söyleyelim.
Bilmiyorum.
Tamam, arkadaşlarımız da hemen yazsınlar bunu. Jeotermal kaynak.
Hmm. İyi tamam, yeni bilgi öğrendik.
Değil mi? Güzeldi. Bence de.
Evet, güzel.
Ben de öğrendim bunu, açık söyleyeyim. Üçgende bir kenarın orta noktasını karşı köşeye birleştiren doğru parçasına ne ad verilir?
Yükseklik.
Emin misin?
Yükseklik değil mi?
Son kararın mı? K.
Kenarortay.
Evet.
Kenarortay, evet doğru.
Harfleri de takip edersem Mehmetciğim. Hani Y. Yer kabuğunu oluşturan parçalardan her birine verilen isim nedir? L.
Pas.
Okul numaran kaçtı senin? Pas dedin. Tamam. M. Daha M'de miyiz ya? Kaç saattir soruyorum ya. Kendini yönetemeyecek ülkelerin kendilerini yönetebilecek konumuna gelene kadar. Abi bu ne ya? Ay. Affedersiniz ya. Hakikaten yani.
Sıkıntı yok abi ya.
Kendini yönetemeyecek ülkelerin kendilerini yönetebilecek konuma gelene kadar yönetimlerini başka bir ülkeye teslim etmesi durumuna ne ad verilir? M. Böyle bir de hayvan var.
Bir dakika bulacağım.
Evet. Bir, bir dakika ara veriyoruz bulana kadar.
Bilmiyorum.
Manda ve himaye. Korktum pas diyeceğim bir daha soracağım diye bu soruyu ya.
Aa doğru, öyle bir şey var konularda.
Doğru doğru. Tabii canım tabii. Plüton'un gezegen kategorisinden çıkartılmasıyla Güneş'e en uzak gezegen olma unvanını geri kazanan gezegen hangisidir? Ne?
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 Bir dakika.
Neden kaç tane gezegen var Allah aşkına?
Bilmiyorum ki gezegenleri. Bir de dinlemedim.
Pas mı? Pas mı söyleyeyim mi?
Bir dakika pas, bunu düşüneceğim.
İstenilen olayın gerçekleşme durumuna matematiksel olarak ne ad verilir? O.
Olasılık mı?
Evet. Her yirmi dört Kasım'da kutlanan özel gün hangisidir?
Öğretmenler günü, doğum günü.
Doğru. Doğayı ve doğanın güzelliğini anlatan şiir türüne ne ad verilir?
Pastoral.
Doğru. Işığın kendi öz yapısına ya da cisimlerden yansımasına bağlı olarak gözde oluşturduğu duyuma ne ad verilir? R. Bir şey çıkar mı buradan?
Çıkmaz.
Çıkmaz. <laughs> O zaman renk.
Abi
Yani.
İnsan biraz tüyo verir ya.
Yani yapacak bir şey yok yani. Mustafa Kemal Atatürk'ün doğduğu şehrin adı nedirse?
Selanik.
Vatan için Allah yolunda canını feda eden Müslümanlara ne denir?
Şehit.
Şehit. bin dokuz yüz yirmi dört senesinde eğitimde çok başlılığı kaldırmak amacıyla kabul edilen Öğretim Birliği Yasası anlamına gelen kanun hangisidir? T ile başlıyor. Üç kelime.
Bir dakika ara var mı?
Evet.
Pas, bu bilebilirim.
Bu bileceksin çünkü ben bence de. Bu çok çıkar bir de. Beynelmilel kelimesinin günümüz Beynelmilel kelimesinin günümüzde yaygın olan eş anlamlısı nedir? U.
Kelime bilmiyorum ki.
O zaman uluslararası. Cevabı direkt söyleyelim. Bir sayının kendisiyle kaç kez çarpılacağını... Bir sayının kendisiyle kaç kez çarpılacağını... <laughs> Hayda. Hazır mısın? Bir sayının kendisiyle kaç kez çarpılacağını gösteren sayılara ne denir? Ü. İki kelime.
Üslü mü? Üslü ifadeler.
Doğru.
Üslü sayılar.
V'ye geldik. Neler hissediyorsun?
Böyle
Bitmedi ya böyle bir yarışma. <laughs> Ben bilmiyorum, bana mı şey geldi?
Sorular çok kazık.
Değil mi?
Evet abi ya.
Hakikaten ya. Acayip ya. Magmanın yer yuvarlağının yüzeyinden dışarı püskürerek çıktığı yer şekillerine ne ad verilir? V.
Volkan.
Evet. Bir üçgende bir köşeden karşısındaki kenara dik olarak indirilen doğru parçasına ne denir?
Yüksek.
Doğru. Hazreti Davud'a gönderilen kutsal kitabın ismi nedir? Z.
Zebur.
Doğru. Pas dediğin sorulara geldik.
Hadi hayırlısı.
Doğru. Cebirsel ifadelerdeki X, Y, Z gibi harflere verilen genel isim nedir? D. D, D, değişken.
Denklem. Değişken.
O zaman son şeyin, pasın.
Yok ki arka sayfada var. Hatırlıyorum.
Aa, bir tane var. Yer kabuğunu oluşturan parçalardan her birine verilen isim nedir? L.
Anlamıyorum abi, anlamıyorum.
<laughs> Ben de anlamıyorum. Yani düşünüyorum sana tüyo vereyim ama nasıl tarif edeyim ya? Biliyorsan söyle, bilmiyorsan ben söyleyeyim.
Ne abi ya söyle.
Levha. İki pasın daha varmış hakikaten ya. Plüton'un bitmedi abi yarışma ya. <laughs> Plüton'un en gezegen, en gezegen ne ya? Plüton'un gezegen kategorisinden çıkartılmasıyla Güneş'e en uzak gezegen olma unvanını geri kazanan gezegen hangisidir? Gezegende gezegen bu ne ya? Ne?
Ne? Niğde'nin nesi?
Neptün be kardeşim sen de ya.
Abi bir dakika ben.
Kaç tane gezegen var ya?
Bekle, söyleyecektim abi ya.
bin dokuz yüz yirmi dört senesinde eğitimde çok başlılığı kaldırmak amacıyla kabul edilen öğretim birliği yasası anlamına gelen kanun hangisidir? T. Üç kelime. D, D.
En zor soru bu abi, biraz bekle.
Son soru zaten. Sen şey yapana kadar ben birkaç işim var. Onları halledeyim.
Tamam. Ha.
Ah.
Abi süre ne kadardı bu arada?
Ha?
Süre ne kadar?
Süre sen ne zaman şey yapmış? Onu yaptık, onu yaptık. Şey yaparız.
Bilmiyorum abi ya.
Ha öyle mi? Tamam. Tevhidi Tedrisat Kanunu. Çok güzel bir yarışma çıkardın. Ben çok eğlendim. Eminim izleyenler de eğlenecektir. Hem de bilgilenecektir. Çok teşekkür ediyoruz.
İnşallah.
Bir dahaki Pop Soru'da görüşmek üzere. Mehmet Yılmaz, hedefinde başarılar. Böyle bir program var mı ya?